WandaVision 7. bölümde hayranlarını en azından şu an için ters köşe yapmadı. Sitcom'un ardındaki yönetmenin Agatha olduğu ortaya çıktı. Onun yönetmen koltuğunda oturduğunu gördük. Meğerse her şey en baştan beri onun kontrolündeymiş. Hatta Pietro'yu bile oraya getiren kişi kendisiymiş. Geçtiğimiz 6 bölümde Wanda dahil herkesin ipleri onun elindeydi. Wanda'nın zaten bu sitcom'u oluşturmadığını, meydana getirmediğini, kendisini onun içerisinde bulduğunu biliyoruz. Öğrenmiştik bunu. Bu bölümde evdeki eşyaların ve neredeyse her şeyin Wanda'nın isteği dışında değişmesi sonrasında Wanda'nın bu durumu sorguladığını duyduk. Neden her şey parçalanıyor da ben bunları düzeltemiyorum demişti.
Why it's all falling apart and why I can't fix it.
Agatha'nın açıkça Wanda'yı manipüle ettiğini gördük. Wanda Monica ile konuşurken ve neredeyse Monica'nın söylediklerine ikna olmak üzereyken onu resmen oradan çekti ve aldı. Bu arada Agatha, dikkat ederseniz Monica'nın oraya gelmesine, gelebilmiş olmasına hiç şaşırmadı. Belli ki böyle bir şey zaten bekliyordu. Ancak bence her şeyin ardında Agatha'nın olması bir ters köşe olma durumu değil. Bu beklendik bir durum. Marvel yazarlarının tüm olayları Agatha'ya bağlayarak bitireceğini düşünmek basit olur. Agatha'nın bu sitcom'u yönlendirdiğini kabullenmek zorundayız ama onun yapımcı olmadığını söyleyebiliriz. Şu sahne onun Hex'in içerisine ilk girişi ise ki öyle gibi duruyor, o da bu dünyaya sonradan gelmişti. Onu meydana getiren güç Agatha değil. Agatha sadece neler olduğunu anlayabilmek için mücadele veriyor gibi. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü sahte Pietro ona her şeyin nasıl başladığını falan sormuştu. Bu soruyu soran kişinin Agatha olduğunu düşünebiliriz. O da tüm bunların belki de nasıl başladığını bilmiyor ve bunu araştırıyor. Bundan sonraki bölümlerin Agatha ve Wanda savaşı olacağını ve tüm olayın böyle bağlanacağını düşünmüyorum. Agatha artık Wanda ile doğrudan maskesiz, yalansız konuşmanın zamanının geldiğini düşündüğü için onu Bodrum'a gönderdi bence. Agatha Wanda'yı Bodrum'a bilerek gönderdi. Onun tüm bunları görmesini istedi ve onun karşısına bilerek çıktı. Bir taraftan Hex'e sızmalar gerçekleşiyor ve bunlar artarak devam edecek. Diğer taraftan Vision her şeyin farkında ve Wanda'nın yaşadığı şeyleri de düşünürsek büyü muhtemelen kontrolden çıkıyor. Yani bu evren kontrolden çıkıyor ve zaman doluyor. Agatha işte tüm bunların farkında olduğu için planı her neyse onun ikinci aşamasına geçiyor ve doğrudan Wanda'nın karşısına çıkıyor. Agatha'nın köpeği öldürmesi ve bunu itiraf etmesi tabii ki kötü. Ancak bu yaşanan bence onun mutlak anlamda kötülük peşinde olduğunu ispatlamaya yetmez. Onun karakterini yansıtıyor tabii ki ama bence onun amacı hala belirsiz. Ya o da başka bir gücün kontrolündeyse, ya Agatha da bir şeyleri anlamlandırmaya çalışıyorsa. Başta söylediğim gibi bu dizideki en büyük kötünün o olması, o çıkması bir ters köşe durumu olmaz, olamaz. Hayranlar zaten bunu bekliyordu. Dizinin sonunda ucu çoklu evrenlere dayanan öyle sağlam bir şeyler gelecek ki ya da gelmeli ki herkes gerçek anlamda ters köşe olsun.
Bence hiç acele etmeyelim ve Agatha'nın baş kötü olduğunu düşünerek, böyle karar vererek senaristlerin önümüze attığı yemi hemen böyle kolayca yutmayalım diyorum. Ben böyle diyorum. Diğer taraftan reklama bakarsak, reklamda Wanda'yı temsil ettiği anlaşılan kadın kendisini depresif hissediyor. Aynen Wanda gibi. Sonra yatağa uzanıyor ve dünyanın kontrolünde olmadığını hissediyor. Onun hissettiği bu his, bu duygu zaten Wanda'nın evin içerisinde yaşadığı duyguların aynısı. Son olarak da bu kadının gerçekliğe dönmesi için ya da buna dikkat edin lütfen, seçtiği bir gerçekliğe dönmesi için ona ilaç veriliyor.
A unique antidepressant that works to anchor you back to your reality. Or the reality of your choice.
İşte reklam burada doğrudan doğruya çoklu evrenleri işaret ediyor. Bu arada Darcy ve Vision'ın bir araya gelmesi bir tesadüf olamaz. Darcy'nin sağlam bir kimya bilgisi olduğu düşünülürse, onun Vision'ı Hex'in dışında hayatta tutabilecek bazı formüllere ulaşması, bazı formüller bulması sürpriz olmaz. Darcy bunu sorgulamaya başladı bile zaten.
But what I don't get is why you can't leave the hex.
Diğer taraftan bu bölümde Monica'nın süper güçlere nasıl sahip olduğunu da görmüş olduk. O Hex'ten içeriye girmeye çalışıyorken, duvarın içerisindeyken kişiliğinin farklı yönlerinin ondan ayrılmaya başladığını, buna çalıştığını ama sonra bunların birleştiğini, ona geri döndüğünü gördük. O buradan geçmeye çalışırken çocukluğuna ait sesler bile duyuyordu. Monica'nın hücresel yapısının önceden değişmeye başlaması, onun duvardan geçerken kendisini koruyabilmesini sağladı. Sonuç olarak onun enerji temelli bazı süper güçler kazandığı netleşti. Ancak gücünün detaylarını ve Hex'in dışında da çalışıp çalışmayacağını gelecek bölümlerde göreceğiz. Monica'nın içeride Wanda'yı şaşırtabildiğini gördük. Eğer süper güçleri olmasaydı Wanda onu yere çarptığında belki sağ kurtulamayacaktı. Bu arada Agatha'ya köpeği öldürdüğü için kızıyoruz ama Wanda belki burada Monica'yı öldürecekti. Demek ki Wanda kontrolünü kaybettiğinde gerçekten korkunç şeyler yapabilecek kadar ileri gidebilir gibi duruyor. Gelecek bölümde Agatha'nın Wanda için ne planladığını göreceğiz ve gerçekten kontrolün onda olup olmadığını da. Ben buna hala ikna olmadım. Çünkü reklama dikkat ederseniz son anda bu konuda ortalığa bir şüphe atılıyor.
Because the world doesn't revolve around you. Or does it?
Belki de Wanda Agatha'yı ortaya çıkarabilmek için kendisini manipüle etmesine izin veriyordu, kim bilir. Belki de diğer taraftan Agnes'in Wanda ile savaşmak gibi bir planı yok. Belki o da evrende fark ettiği bazı tuhaflıkları anlamaya ve bunların arkasında Wanda olup olmadığını görmeye çalışıyor. Gelecek bölüm daha heyecanlı olacak gibi duruyor ve ondan sonraki bölümde muhtemelen bir önceki bölümden heyecanlı olacak. Belki Wanda'nın televizyonda burada gördüğü bu 4 kişi Fantastic 4'te işaret ediyordu. Evrene onların da dahil olacağı bize gösterilmiş oldu belki de.
Ben Agatha'nın bu dizideki en büyük kötü olacağına hala inanmıyorum. Söylediğim gibi bu durum bir ters köşe olma olayı asla değildi ve bekleniyordu zaten. Dizinin çoklu evrenlere bağlanacak çok büyük bir sürprizle sona ermesini bekliyoruz ve bence öyle olacak. Agatha sadece bir yem.